110 muydu? Değil mi?
Tamam, sen
110. Hadi bir 90 hesaplayalım şuraya enine. 95 alacağız. Şöyle. Fazlalık kalsın ya. 95'e.
O zaman 95'te
Kesmeyeceğim ya, bırak ya. O çerçeve yapsın mı istiyor. Gel şuraya 95 ayarlayalım.
Ben keseyim mi?
Bu 90'mış hatta. 90 bile yeter. 95 yapalım. Şöyle biraz.
Şeyi nereye kaç koydun?
Onu da şey yaparız. Hemen bir. Ne arayayım? Gel burada var. Ne? Kazma mı arayayım?
Ha.
Kazma da şeyin altında olabilir. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Bir şey.
Evet. Çivi getir hemen çağır onu.
Sen şey, abla şeyini etsene.
Çivi kutusu orada.
Şimdi burada hep.
Yüzücük mi?
Güzel kızım. Akıllı kızım.
Her şey küçük yaptık değil mi?
Hı hı. Bizim kaç? 95 mi oldu? 95 lira. Bunu da kesmemiz lazım.
Dedim sana.
Biraz geniş olmasın belki ya. Yeter dar olsun ya.
Akıllı kızım. Oy benim akıllı kızım. Oy.
Bekçi nerede? Bekçi burada. Orada da.
Biliyorsunuz Shiba'yı 2 hafta önce sahiplendik barınaktan. Bakın hala daha keçili saçları var. Tarıyorum ama bir türlü olmuyor. Ama yavaş yavaş tüylerinin rengi, parlaklığı ortaya çıkıyor. Çok güzel benim kızım. Kızımın güzelliğine bakın ya. Normalde bu saatlerde uyumaz. Ama şu an ben yanındayım diye uyuyor rahat rahat. Şimdi orada kardeşiyle beraber kazların yerini yapmaya devam ediyor. Biz de buradayız. Şimdi size Tina'yı da göstereceğim. Tina'yı da bugün sahiplendik. Ya da yarın göstereyim Tina'yı. Çünkü Tina'nın yeri burada ama Tina burada değil henüz. Yan tarafta bizim bir ambar gibi bir yer var orada.
Buradayız kanka, tamam mı?
Bugünlük orada yatacak. Yarın yerini alacağız ama. Birazcık inliyor böyle. <laughs> Uyandın mı? Kübra gidiyor. Hadi yat. Yat geri yat. Aferin.
Buradayım burada.
Oy. <laughs> Bir iç çekti. Yani Shiba ile aynı evde yaşamayı gerçekten çok isterdim. Çünkü çok akıllı, çok sakin, çok uslu bir köpek. Hatta keşke böyle yavruluğundan itibaren ben sahiplenebilseydim. Ama barınağa 7. ayda gelmiş. O yüzden birazcık geç tanıştık. Ama birbirimize o kadar çabuk alıştık ki.
Ömer başka güzel mi?
2 hafta oldu. Çok güzel şeyler öğrendi artık. Pati veriyor, oturuyor. Yat deyince yatıyor. Kendini böyle sevdiriyor. Çok güzel bir kızım var. İnanın o kadar mutluyum ki onu sahiplendiğim için.
Kaçtıydı bunlar? Ne yeter bu yeter. Ama böyle
Akıllı kızım benim. Yat hadi uyu, hadi uyu. Bilmiyorum bu videomu izlerseniz ve eğer gerçekten hayvanları çok seviyorsanız mutlaka köpek sahiplenin.
nereye yapabilir? Şunu böyle şuradan düz yapalım.
Çünkü onlar barınakta o kadar yalnız kalıyorlar ki. Evet, belki birçok köpek arkadaşları oluyor ama o kadar yalnızlar ki bir insanın sevgisine, merhametine çok ihtiyaç duyuyorlar. Ve emin olun ben 2 haftadır Shiba'yı merhametli kızım diye seviyorum.
İki tane
Güzel kızım diye seviyorum. Ve bana böyle güzel güzel tepkiler veriyor.
yere dökülmesi. Çok güzel. Şimdi şunu tutalım. Şöyle dört bir tarafını ayarlayalım.
Bana hiç havlamadı. Bana karşı hiç zorluk çıkarmadı. Yani tabii ki de her hayvanın yaptığı bir his var. Yani buraya ilk geldiği zaman çok korktu. Arabanın altından çıkmak istemedi. Bizden çekindi, korktu. Sonra bir yumurta yedi, bir tavuk yedi. Hemen kendine geldi. Hayvanların dilinden anlıyorsanız eğer, onların nasıl davrandığını biliyorsanız hiç sıkıntı olmayacak. Onlar barınakta, sokakta yalnızlar maalesef. Güzel beslenemiyorlar. Bakın Shiba'nın karnına maşallah kocaman oldu kızımın karnı. 2 haftadır o kadar güzel şeylerle besliyorum ki mamasını asla sade mama vermiyorum.
İçine havuç rendeliyorum. Kuru mamanın içine havuç rendeliyorum. Ondan sonra haşlanmış yumurta veriyorum. Birazcık içine zeytinyağı döküyorum ama çok az döküyorum. O da zeytinyağı yararlı olduğu için hem dışkılaması daha iyi olsun diye yapıyorum. Ondan sonra bazen patates haşlıyorum, patates veriyorum. Ama patatesi çok fazla özellikle çiğ olarak vermemeniz gerekiyor.
Çeksene ben
Biraz meyvelerden veriyorum. Bazen içine böyle incir, bazen elma doğruyorum.
şunu ayarlayacak da ben
Onları yiyor kızım.
Ya şunu ayarlayacağın aha.
Ama genelde mutlaka tavuk haşlıyoruz. Tavuk suyu içiyor gündüz. Özellikle de gündüz. Soğuk tavuk suyunu çok seviyor benim kızım. Ve biliyor musunuz? Böyle suyun içine buz koyduğum zaman ben böyle pet şişelerde buz koyuyorum. Böyle pet şişenin içinde buzla o kadar iyi oluyor ki ona. Gün boyunca böyle serin serin su içiyor. Akıllı kızım benim. Güzel kızım. Merhametli kızım benim. Tabii ki Shiba'yı bizi korusun diye aldık. O yüzden bizim dışımızdaki herkese karşı ciddi anlamda saldırgan. Hatta eşimin babasına karşı bile çok saldırgan. Ama bize karşı asla öyle değil.
Gelsin.
Bizi çok seviyor. Ciddi anlamda bize bağlı.
Sen şimdi karşıya geç.
Yani 2 haftada bu kadar yol kat edebileceğimizi pek zannetmiyordum.
Onunla bir işimiz yok, öyle etme.
Ama diğer herkesi gördüğü zaman deliriyor, çok kötü havlıyor, saldırmak istiyor. Ama bize geldiği zaman böyle pamuk gibi bir şey. Yani onu sahiplendiğimizi, onu sevdiğimizi çok iyi biliyor. Bu çok güzel bir şey. O yüzden hayvanlara karşı lütfen merhametli olun. Lütfen sevgi gösterin. Çünkü siz sevgi gösterirseniz o da size sevgi gösteriyor. Sizi koruyor. Hem de canını feda edecek kadar. Birkaç kez buraya köpekler geldi. Bizim burada kümeslerimiz var. Yavru civcivlerimiz, tavuklarımız, gurk annemiz var. Geçen gün Shiba burada zincirini kopartmış. Nasıl koparttı bilmiyorum. Gidip o kediyi kovalamış. Yani o civcivlerin bizim için ne kadar önemli olduğunu anlıyor ve onları koruyor. Bu o kadar güzel bir şey ki. Yani bunu kolay kolay hiçbir insandan göremezsiniz. Yani para verseniz, aylık tutsanız yani anladınız mı? Maaş verseniz bunu yapmaz. Ama bu güzel kız karın tokluğuna yapıyor. O yüzden ben de ona daha güzel yemekler veriyorum. Yemeğini verirken özeniyorum. Hatta bazen gerçekten söylüyorum, kendi kahvaltımı yapmadan geliyorum onun kahvaltısını veriyorum. Güzelce öğününü yiyor. Sonra seviyorum. Birazcık mıncırıyorum. Biraz bir şeyler öğretmeye çalışıyorum.
Güzel kızım benim. Arkadaşlar sadece 15 yıl ömürleri var şunların. 15 yıl.
Şey var mı değil mi?
Bu 15 yılda onlar size çok sadık dostlar oluyorlar.
Bana yeterdi.
O kadar güzel ki.
Beğenmişsin işte yeter.
Lütfen onlara zarar vermeyin. Zarar veren insanların da karşısında durun.
Ben sana ayar çekmedim.
Onlara kızmayın bile, bağırmayın bile.
Tek kendini çekiyor.
Hayır demeyi öğrettiğiniz zaman inanın bir insandan daha iyi biliyor, biliyor musunuz? Hayır kelimesinin ne anlama geldiğini. Sizin üzüldüğünüzü anlıyor. O yüzden onlara bağırmayın. Sadece hayırı, bırak kelimesini, ondan sonra otur kelimesini öğretin.
Sen bana çekmedim. Kendim.
Hepsini öğrettiğiniz zaman inanın bana o kadar sadık bir dostunuz oluyor ki. Biz kaç gece Shiba sayesinde burada mesela çakal geliyor, sansar geliyor, tilki geliyor.
Ben değerdir değil mi? İyi geldi. Sen şimdi değerdir şurada. Al bu tarafa.
Yani biz köy yerindeyiz ve bizi Shiba koruyor. Bu arada Shiba ile alakalı birkaç yorumda gördüm. Şey demişler benim kızım hakkında. Bu işte sokak köpeği demişler ki sokak köpeği de olsa ben çok severdim Shiba'yı yine de. Fark etmezdi yani benim için. Biz Shiba'yı ilk getirdiğimizde Golden olarak biliyorduk ama biliyorsunuz ki kulakları biraz dik böyle. Nedenini bilmiyorum. Sonra babamla konuştuk. Babamı aradım ve köpeğimi gösterdim. Babam da bana dedi ki kulakları çok dik, bu muhtemelen kurt köpeği dedi. Ama biz onun kurt köpeği olma ihtimalini hiç düşünemedik. Sonra biz araştırdık. Meğer bu çok eski dönemden beri Golden'larla Alman kurtlarını çiftleştiriyorlarmış. Bu da öyle bir köpek. Yani Alman kurduyla
Şuna bir.
Golden'ın çiftleşmiş halinden oluşan bir köpek.
O zaman demek ki bu tuvaleti ben sana dedim.
Yani benim kızım altın çoban olarak geçiyor.
Sıfır burada sıfır.
Çok koruyucu, kollayıcı. Ondan sonra evine çok sadık, sahibine çok sadık bir köpek. Ve başkalarına karşı da ciddi anlamda sinirlenebilen bir köpek.
Böyle koyun. Sana
O yüzden yani bu kadar masum <laughs> durduğuna bakmayın.
Ha, al. Şu an ne yapabilirim?
Gerçekten çok sevimli ama bir o kadar da canavar.
Üstünü çekeceğim. Gelmez başka. Sen bir teli çekmen lazım bu sürede işte.
Değil mi kızım? Hı?
Teli çekeyim de kapıda ona gelin. Ben de sana
Altın çoban olarak geçiyor. Eğer bu ırkı daha önce hiç duymadıysanız mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben bilmiyordum Golden'la Alman çoban köpeğinin çiftleşip böyle güzel bir köpek
Tamam. Arkadaş ne yapayım diyorum. Anlıyor musun?
Diyorum ayı diyorum işte. Ben sana onu anlamıyorum.
oluşturabileceğini. Hem anneden, yani işte Golden'sa örnek veriyorum, işte Golden'dan öğrenmeyi, oynamayı öğreniyor, yani alıyor. Çoban kurdundan ise daha farklı korumayı, aileye sadakati, aşırı korumacılığı alıyor. Bu çok güzel bir şey.
O yüzden altın çoban köpeği olarak geçiyorlar. Ve benim köpeğim gerçekten çok güzel. Çok akıllı. Güzelliğine bakın. Bu arada iki köpeğim de dişi. Shiba da Tina da dişi. Ama kısırlaştırılmış dişiler tabii ki de. O yüzden
Bu fazlalık bırak kes.
kaçma gibi bir durumları söz konusu olmaz diye düşünüyoruz. Çok akıllı. Maşallah. Maşallah benim kızıma. Siz de maşallah deyin benim güzel kızıma lütfen.
Fazlalığı var ya, şimdi ahırda senin şeyi de fazlalık keser. Bunu da ahırda.
Böyle. Lütfen hayvan sahiplenin. Hayvanları sevin. Gündüzleri çok sıcak oluyor gerçekten. Lütfen böyle bir mama kabına bir su, bir mama. Ya çok bir şey değil. Onları doyurmak. Sokaktaki köpeklerin hepsini topladılar zaten. Sokakta bizi koruyabilecek hiçbir köpek yok artık. Bilmiyorum, bazı insanlar işte sokaktaki köpek bana saldırıyor dedi. Ama bana hiçbir köpek saldırmadı bu zamana kadar. Şunun tatlılığına bakın.
Şuraya baksana, telefon ne arıyor?
İyi olduğunuz müddetçe, fedakar olduğunuz müddetçe hiç kimse size saldırmaz. İnsanlar saldırabilir, ona bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Ama köpekler saldırmaz. Değil mi kızım? Değil mi güzelim? Oy güzel kızım benim. Akıllı kızım benim. Düşünün ya, 2 haftadır tanıştığınız biri böyle sizin yanınızda böyle rahat rahat uyuyabilir mi? Size güvenebilir mi? Bunlar güveniyor işte. Bu canlar güveniyor. Tina'yı da size yarın gösteririm. Önce bir kafesine gelsin. Birazcık Tina hırslı, sinirli bir köpek. Yani şöyle söyleyeyim, çok oyuncu. O da çok güzel bir köpek. O da sanırım golden ama yani başka bir ırkla çiftleşmiş olabilir. Melez olabilir, emin değilim yani. Ama yani Shiba'ya karşı birazcık saldırgan. O yüzden bugünlük o biraz yalnız kalsın istedik. Yarın en azından gündüz vakti bir şey yaparız. Yan yana koyarız. O kadar masum ki.
Şu an telefonla mı konuşuyor? Canlı yayın mı yapıyor? Yanında yok.
Çok güzel.
Ne oldu kızım? Bir tane köpekler avlıyor. O yüzden o da kulakları dikti. Ben buradayım ben. <laughs> Ben buradayım. <laughs> Ne oldu? Genleşiyoruz. Evet. Rahatladın mı? Genleşince rahatladın mı? Hı? Uyuyacak mısın daha? İlk geldiğinde kulübenin içine de girmiyordu.
Kaç lirayım?
Dışarıda yatıyordu. Hatta çok bağırıyordu geceleri. Ama sonra sadece böyle bir sansar falan gördüğünde ya da kedi gördüğünde saldırıyor ve o zaman havlıyor. İşte dediğim gibi geçen gün yani kümesin içinde kedi fark etmiş. Zincirini kopartmış. Etrafta dolanıyordu. Yani biz de korktuk, hani kaçıyor zannediyorduk. <laughs> Meğer yani kediyi kovalıyormuş. Haberimiz bile yok. Anlamadık bile. Bağladıktan sonra fark ettik. Ve biz bağlamamıza rağmen kafese doğru bir şeyler göstermeye çalışıyor. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani bir de aynı dili konuşmuş olsaydık onunla herhalde <laughs> çok daha yakın arkadaş olurduk. Değil mi kızım? Güzel kızım benim. Akıllı kızım. Oy, maşallah.
Sen şuralarına yağ dökünce senin pense de yağladı. Yağı dökünce şöyle aç aç kafasını işine pis
Tüm yorgunluğum gitti biliyor musunuz şu an? Böyle seviyorum ya. Tüm yorgunluğum gitti.
Biraz şey mi?
Umarım onun da bütün üzüntüsünü böyle elinden almışımdır. Geriye sadece mutluluk kalmıştır, huzur kalmıştır.
Eliniz.
Hep de öyle olsun. Shiba, gidiyorum ben artık. Gideyim mi? Shiba? Kuyruğa bakın. Shiba, gidiyorum ben artık. Gideyim mi ben? Hı? Gideyim mi artık? Hadi gidiyorum ben. Hadi. Ay kalkayım da gideyim. Gideyim ben madem. Gideyim mi? Gideyim mi? Gidiyorum o zaman. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Bay bay. Shiba. Gidiyorum ben. Hadi pati ver bana. Pati ver. Aferin benim kızıma. Aferin, aferin, aferin benim kızıma. Ver öbür patiyi ver. Ötekini ver. Bunu ver. Pati ver. <laughs> Onu değil, onu istemiyorum. Bunu vereceksin. Ver. Öğreniyoruz yavaş yavaş. Aferin benim kızıma. Benim kızım çok akıllı. Çok, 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 çok akıllı benim kızım. Çok. Oy, hala uykusu var.
Anneciğim pislenmişsin.
Bu şeylerde toprağın yeri doldu.
Kafesine mi yatsın acaba? Hı? Evine mi girsin acaba? Ver bir pati daha. Ver bir pati daha. Ver kızım. Pati ver pati. <laughs> Öyle değil. Pati ver. Yatmak yok, kalk. Oy, şunun patisine bakın. Vermiyor musun patini bana? Patini ver. Hadi bay bay. Görüşürüz. İyi geceler.
Bu kapının da altını yapalım. Tahtayla. Senin için şey yok.
Bıdık. İyi geceler.
Onu da getirdim.
Hadi görüşürüz de. Bay bay. Hadi iyi geceler de herkese. Hadi iyi geceler.